Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından gençlik merkezlerinde gönüllü olarak görev alan çocuklara yönelik Halfeti turu düzenlendi.
yirmi altı yaş ortalamasıyla Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip illerinden biri olan Şanlıurfa,
Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün geziye gidiyoruz.
gençliğe yönelik desteklerini sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor ve Daire Başkanlığı'na bağlı Gençlik ve Koordinasyon Merkezi'nde verilen eğitimlere katılan çocukları Halfeti gezisiyle ödüllendirdi.
Böyle bu kadar güzel, tatlı insanları bir arada görmek bana enerji verdi. Maşallah. Maşallah.
Gençlere yönelik çalışmaların sürekli olarak devam edeceğini ifade eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, gençlik merkezlerimizde gönüllü görev yapan gençlerimiz vakitlerini güzel değerlendiriyor. Gençlerimiz hep beraber hareket ediyor. Bunun sonucu olarak gelecek için fikrinize, zikrinize, gönlünüze bir şeyler hazırlanıyor. İnşallah gelecekte buraları sizler yöneteceksiniz. Bu şehirleri sizlere emanet edeceğiz. Gençlerimiz güzel bir şekilde yetişirse bizim de gözümüz arkada kalmayacak. Gençlerimizin güzel vakit geçirmesini diliyorum. Gençlerimize yönelik etkinliklerimiz devam edecektir şeklinde konuştu.